Gençler kötü örnek.
Evet, kötü örnek.
Kötü örnek. Gençleri sürükleyenler utansın.
Aileler Sizi sürükleyen kim utanıyor? CHP utansın.
Ne oluyor oğlum?
Tamam mı? CHP.
Bakarız birazdan, inceleriz yine canım o şeyi.
Tabii ya.
Bu memleketi be. 19 yıldır siz yönetiyorsunuz.
Ekrem İmamoğlu'nun açıklamasını.
19 CHP'ler görüyorsunuz halinizi.
CHP, CHP, CHP. Dolar 916 oldu.
Sen yapıyorsun, siz yapıyorsunuz, tamam mı?
CHP yapıyor.
Tabii CHP yapıyor.
Ha öyle mi? Vay. Var. Vay.
Aferin, ben de sizi alkışlıyorum. CHP yapıyor.
Zavallısınız.
Siz zavallısınız be. Zavallı sizsiniz siz. Sizin gibiler. Konuşma be. Yan gelip yatmak yok.
Durumunu biliyor musun sen?
Biliyorum, kocam da 1,5 milyar maaş alıyor. 1,5. Kocam 1,5 milyar maaş alıyor. Konuşma be. Konuşmayın. Sen de konuşma.
12 milyon işsizi biliyor
Sen de konuşmayın. Ben sana elimi kaldırmıyorum. Tamam mı?
Milyar bu arada arkadaşlar. Amına koyayım, 1,5 milyar oğlum. Ey yavrum ey. Ne oldu? Sustunuz. 150 dolar. Hadi bakalım.
Kaç yıldır öğretmenlik okudu. Şu an özelde çalışıyor. Asgari ücretten az alıyor.
Özelde çalışıyor.
Sen Asgari ücretten az alıyor.
Ne kadar alıyor?
Az. Onca yıl dirsek döktü.
Bir şey söyleyeyim. Ya bir dakika ya.
Benim ablam 3 bölüm okudu. Mühendislik okudu. Tıbbi laboratuvar.
Gerizekalı sensin. Sensin gerizekalı. İşte siz CHP'ler böyle. Ahlaksızlar. Bizim gibi kapalıları siz şey görüyorsunuz. Gerizekalılar.
Elini vicdanına koysun.
Yazık, kötü bir kompleks.
Söylesin. Açım diyor. Kim aç?
Ben açım demedim. Geçinemiyorum dedim.
1922 yılında Almanya Mercedes fabrika kuruyordu. Bizde de şapka giymeyenleri idam ediyorduk.
Bu kadar cahillik fazla, yorum yapmayacağım.
Neden bizim bilim adamlarımız yurt dışına kaçıyor? Neden? Neden kaçıyor bizim? Hadi ne oldu? Niye kaçıyorsun?
Atatürk'ün ilke
Atatürk olmasaydı sen şimdi Yunanistan'da olurdun ben. Sen ne anlatıyorsun?
4 tane dedem Çanakkale'de öldü.
Yorgunun torunu olurdun sen.
Senin deden neredeydi? Kaçmıştır. Senin deden savaştan kaçtı.
Yorgunun torunu olurdun. Başka bir şey
Benim 4 tane dedem savaşta öldü. Senin deden de savaştan kaçtı.
4 dede mi lan? Bir insanın 2 tane dedesi olmuyor mu? Oha! Bu bir ilk.
Ben sana gösteririm benim dedemin nerede öldüğünü.
Ben yorgun olmazdım. Benim 4 tane dedem.
Atatürk'e sen laf ağzını uzatamazsın.
Atatürk'e ben söylemem. Atatürk'ün arkasına sığınıp da siyaset yapma.
Bağırma. Bağırma. Beni alkışlıyorlar, seni değil.
Benim
Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurucusuna sen ağzına
Ben söyleyemem. Sen de ağzını alamazsın. Sen de ağzını alamazsın. Ben de alırım. Ben de Türk. Senin deden kaçmıştır. Senin deden savaşta kaçmıştır. Benim 4 tane dedem şehit oldu.
Çık abi. Gel abi. Gel.
Rezillik ya.
Gel ben sana şehit
Bir tane dedem gitti, 4 tanesi savaşta kaldı.
İnsanlara yazık ya.
Allah ve Atatürk'ten başkasını tanımam.
Dedeleri bu hallerini görsen acaba bakıp bakıp ne diyorlardır, çok merak ediyorum.
2 senedir anamızı siktiniz. Bütün AK Partilileri istemiyoruz. Şüphesiz dünyanın en güzelleri. Antalya'da seni de tanımıyorum. Tayyip Erdoğan'ı da ve Fethullah Gülen'i de siz bu hale getirdiniz. Koronayı siz bu hale getirdiniz. Benim marketim var. Marketim şov değil. Benim marketim 500 milyar krediyle şu anda batıyor.
Bak bir dakika dayı.
Yoktu, IŞİD yoktu.
Tamam.
Korona yoktu lan.
Abi tamam. Dayı bir dakika. Kendine gel hele dayı.
Bana karşı konuşma.
Dayı kendine Ya dur hele dur.
Lan lan konuşma.
Bak önceden ben arabayla geldiğimde Edirne'den Samsunluyum ben. Oraya gitmeye korkuyordum. Şimdi o her taraf otoban, her şey var. Yok den inkar eder. Allah versin.
Var mı abi? Yokluk var mı?
Nasıl? Bak. Eğer senden benden zengin değilse gel yanıma.
Miyim? Bak işine be şerefsiz. Zengin olsam bilenir miyim? Halime bak. Aa, <laughs> yapıyor. PKK mısın nesin? Mafya mısın?
Ülkenin her yeri oğlum bak. Gördün mü? Hiçbir şey yok ortada. Bir anda terörist oldu. PKK mısın nesin? Bir anda ya. Duruyor yani, tartışıyorsun bir anda.
Ne olduğunu belli. Ne olduğunu insanı mı öldürüyorsun? Kahpe, şerefsiz. Adi şerefsiz ya.
Biz lükse düştük. İşin çıkar telefonunu çıkar.
Bak selamun aleyküm.
Haydi buyur.
Al, ne
Bu telefonla kaç ay geçinirsin biliyor musun onun parasından?
Bir ay geçinirim.
Ya babayı bir ay geçinir.
Ben bunu satarım. Kamerayı tut. Ben bunu şurada satmayan en adi şerefsizdir. Ben bununla bir ay geçinirim. Diğer ay ben kendimi mi satacağım?
Niye kendini satıyorsun? İpnelik aklında mı var senin?
Ben bu telefonu 4 ayda aldım. Bu da mecburi.
Hararet yapma abisi, hararet yapma. Hararetlenme. Hararetini de alırım. Hararetlenme bana karşı. Bana
karşına bir tane delikanlı çıksa da arar ya ulan var ya.
Karşı hararetlenme. Adam gibi ben sana bir şey anlatayım. Niye hararet yapıyorsun? El kol hareketlerim, el kol hareketlerim.
Şu mantığı bir kapatın, gözünü seveyim.
Yani şimdi 5 milyarlık telefon diyorsun, az önce güzel bir tane göster 3 milyarlık telefon. Abi 500 milyarlık telefon kullan abi.
Bak şerefsiz evladıyım. Çok açık konuşuyorum. Şunu şurada yere vururum, sorunu çözerim. Bak sorun bu değil. Ben bunu 4 ayda aldım. Bu da ihtiyaç. Ben araba şoförüyüm.
Bence sen onu kıramazsın.
Ben araba şoförüyüm. Allah bin bir türlü belasını versin yani.
Ne? Kimin belasını versin?
Bu ülkenin bu halde olmasına sebep olanları.
He, sebep olanın bela ama kalkıp benim yanımda bir cumhurbaşkanına bir öyle bir bela verdiğin an seni oraya gömerim. Benim cumhurbaşkanıma kimse küfür edemez, hakaret edemez. Gömerim onu oraya. Edemez. Ben oy verdim.
Hayır, Hani ben
Edemez.
kimse dil uzatamaz.
Kimse dil uzatamaz. Onun
adam demedik.
Adamı.
Onun Cumhurbaşkanına küfür edecek adamı ben harbiden gömerim oraya.
bak,
Edemez.
Bak burada, Burada ya Niye sen Cumhurbaşkanı'nın öne?
hayır edemez abi. ben izin vermem. Ya hadi yürü git. Hadi yürü git. Hadi hadi abi.
Sen
hadi yürü git. Hadi. Hadi git. Hadi git. Küfür eder mi? Nereye diyorsun lan sen?
Eğitimde sen yok. Ekonomide sen yok. Köprü yaptı.
abi? Ya adam arkadaşlar küfür olmadığını adam da biliyor. Diyecek bir şey yok. Adamın karşısında diyecek bir şey yok. Ekonomi kötü diyor. Hayır ekonomi iyi yani hani iyi de hani kim dinler?
Diyecek bir şey yok. İşte bahane arıyor orada, nasıl konuyu değiştirecek. Orada hırgür çıkaracak, dağıtacak yani.
Yol yaptılar. Bu kadar vergiyi bu milletten sen kestikten sonra hesapla.
Ağzından mı konuşuyorsun lan sen? He? Ağzından mı konuşuyorsun sen?
Dürreye bak ya.
Ne? Vurmayacağım ya, bir dakika vurmayacağım ya.
Ya ben
Neyine vuracağım onun? O kimle? Onun nesine vuracağım ben ya? Ben sana git demedim mi lan? Git demedim mi sana? Hakaret edemezsin.
Kimsin oğlum sen? Kimsin pezevenk? Tövbe estağfurullah. Sokağın sahibi misin? Ne bu oğlum? Dün de öyle bir olay yaşanmış ya. Buradan gidip Cumhurbaşkanının berberi millete posta koyuyormuş. Ben Cumhurbaşkanının berberiyim, bu sokak bizim, buradan gideceksiniz falan diye. Allah normalde eyvallah arkadaşlar, sakin kal sakin kal da babanın sokağı mı oğlum? Ben sen şuraya gideceğim, ben buraya gideceğim falan. Hayırdır ya? Yani tartışmayacaksın, lafın yoksa sus, çekil kenara, bekle anasını satayım. Bu da milleti tehdit edecek maganda.
Kimseye.
Yarın erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz?
CHP tabii ki. Ben bir şey söyleyeceğim. Bu suçlular niye elini kolunu salya salya geziyor pis sapıklar? Cinsel istismara uğruyorum ben. Gece gündüz bir tane ruh hastası sapık yüzünden. O gizli iple beni taciz ediyor. Benim kapımın önüne geldi, tamam mı? Bana kelebek bıçağı çekti. Dedi ki beni sikeceksin dedi.
Murat eyvallah abi, çok sağ ol.
Ben de ben yapamam ben dedi. Ben bayanım dedim. Ondan sonra geldi bana çivili sopayla, bak şu anımı görüyor musun? O beni izlediğini iyi biliyorum. Sen git teslim ol. Yakalanacaksın pis sapık. Adalete hesap vereceksin gay.
Şimdi vergi diyaz, Tayyip'in uçağı var diyaz. Ya bir dakika, bir dakika. Sen şimdi bir dakika oğlum, bak sen kafa çalışmıyor. Bugün bu Tayyip olamıyor ya, birisi gelir o uçak onun olacak. Çalım.
Kılıçdaroğlu iktidara gelirse uçakları satacağını söyledi. Almanya Almanya Başbakanı Merkel gibi ki
Niye satıyor? Niye satıyor? Ya Kılıçdaroğlu zaten işi yıkmak, satmak.
Halkına dökecek.
Nereye dökecek?
Halkına.
Niye?
Niye? Çünkü Bak ben de
Altın çıkar. Yerden altın çıkar. Lan sen daha dün kuş olsan bana yine bana sigara ettin. Git buradan.
Yani kendi dilini konuşmaktan aciz insanların millete kafan çalışmıyor falan yapıp komik.
Allah Allah billahi. Benim bir yaşım var, yaşım.
Kaç yaşındasın dayı?
Doğru mu?
Doğrudur dayım.
Evet, sen ama sen daha dün anandan doğmuşsun, bana bilgi veriyorsun. Sen ne mezunusun sen? Ben de mezun yok.
Ben daha lise okuyorum abi.
He?
Daha lise.
Okuyan ama boş okuyan. Biraz daha çalış.
Evet, boş okuyoruz, çok kötü.
Nasıl kötü? Ne kötü?
Eğitim çok kötü, eğitim çok kötü.
Ha?
2 senedir kaldık.
Benim yaşım var, yaşım. Yaş bu ne zaman salacaklar acaba bunu? O kadar merak ediyorum ki. Yaş, yaş, yaş. 60 yıl yaşadım. İyi, tebrik ederim. Vay be. Ulan nasıl başardım bunu ya? Yaş. Ben şu kadar yaşadım. Benim yaşım şu kadar. Onun yaşı şu kadar, ona şunu diyemezsin. Bu şu, sen şu kadar yaşındasın, o bu kadar yaşında. O yüzden sen bunu yapamazsın. Başka bir şey olmayınca herhalde onun yaşı o kadar. Level 15, level 60 boss.
Ay ay. <coughs> Eşek derviş olmaz odun çekmekle tekkeye, deve hacı olmaz gidip gelmekle Mekke'ye. Agalar. Favori agalarım. Yazın bunu böyle bir tarafa.
Kaldım. Eğitim sistemi çok kötü.
Nasıl?
Bir şekilde düzelme de yok bu konuda.
Bu zamana kadar iyi miydi?
Değildi işte amcacığım.
Ha? Ben bugün Samsun'dan geldim. Samsun'dan bak. Samsun'dan geldim. Yollara bak, yollara. Böyle diline yala. Çayı koy koltuğun önüne, burada yemek yiyen koltukta. Çay bir tane dökülme.
Eğitimle ne alakası var abi?
Ha? Ben de onu söylüyorum. Sen eğitim konuşsan.
Çay ne alaka?
Allah Allah. Dökülme yolla diyen güzel.
Çay biliyor işte.
Tünelle o biçim, yolla o biçim, trenle o biçim.
Ne tüneli?
Ne eğitim? Oku, ne eğitimi?
Yok işte, yok.
Niye yok?
Yok.
Niye okuma mı diyorlar sana?
Üniversite mezunu hizmetçi oluyor dayım.
Nasıl? Olacaksın tabii. Niye? Doktor mu olacaksın?
Evet.
Ben 5 belediyeden maaş alıyorum abi. Tabii 5 tabii.
6 değil miydi?
6. 6 belediyeden maaş alıyorum.
Evet.
Yetmiyor. Biz beyefendi gibilere söyledik. Kanıtlamayan dedik, namussuz şerefsizdir dedik. Kanıtlayabiliyor musunuz? Eğer bu iddianı kanıtlamazsan namussuz şerefsizsin. Kanıtlayabilir misin?
Şerefsiz namussuzsun işte.
Evet söyle. Kanıtla.
Çekiyoruz işte.
Tamam kanıtla.
Siz kanıtlayabilir misiniz Numan Kurtulmuş'un söylediğini?
Evet kanıtla.
Hani çıkar işte.
Tabii ben çıkartırım.
Kanıtla. Biz Z kuşağıyız. Biz onlara oy veriyoruz.
Siz Z kuşağı mısınız?
Evet.
Sizin yaşınız kaç?
34 yaşındayım ben.
34 yaşında Z kuşağı mı?
Evet Z kuşağıyım ben.
İlk önce matematiği bir öğrenin. Ondan sonra gelin.
Ben de Ben de Z kuşağıyım.
insanlara. Ondan sonra bir saniye, bir saniye.
İşte. İnsanlar arkadaşlar. Böyleler. Yapacak bir şey. Bir yerden sonra insanın söyleyeceği kelimeler falan bitiyor anasını satayım.